dört temel taktik videosuyla karşınızda. Bu kanalda videoların özetlenip kitap haline getirilmiş versiyonuna sınav koçu ömer nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bu kitapta iki tane kitap mevcut web sitemizde. Öğrenme Koçu kitabında hafıza, odaklanma, motivasyon, uyku, stres, kaygı, depresyon, özşefkat, mükemmelliyetçilik, plana sadık kalma, esnek düşünme, ne istediğini bulma, erteleme, disiplin, bu konular var. Bir de Sınav Koçu Ömer kitabım var. Sınav Koçu Ömer kitabında direkt sınava hazırlıkta işe yarayacak taktikleri barındırıyor. Şimdi birinci taktiğimiz bilmediğini kabullenerek öğrenmek. İki çeşit soru tarzı var. Bilgi sorusu, pratik gerektiren soru. Bilgi gerektiren soruda ya sorunun içerisinde ya öncüllerde ya şıklarda belli başlı bilgiler var. Ve bizim bu bilgileri sorulardan öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl öğreneceğiz sorulardan? Bilmediğiniz her bilginin yanına soru işareti koyacaksınız veya B yazacaksınız. Daha sonra o bilgileri yazdığınız bir sorulardan öğrenme özet defteriniz olacak. Bu sorulardan öğrenme özet defterine bilgileri kaydedeceksiniz. Yalnız bunu yaparken iki çıkmış soruları ve iyi denemelerdeki sorulardaki bilgileri normal test kitaplarındaki bilgilerden ayıracaksınız ve bir sorulardan öğrenme özet defteriniz olacak. Yapamadığınız her soruda, boş bıraktığınız sorularda bilmediğiniz bilgiler mevcut. Ya şıkta ya öncülde ya sorunun içerisindeki o bilgiyi seçiyorsunuz. O bilginin üzerine bilmiyorsanız bir soru işareti koyuyorsunuz veya B yazıyorsunuz. Daha sonra onu kaydediyorsunuz defterinize. Örneğin bu sorudan gidelim mesela. Altı çizgili sözcüğün hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birinci şıkta A şıkkında ne var? Barışsever var. Ben biliyor muyum bunun bitişik mi ayrı olduğunu bilmiyorum. O zaman B yazdım yanına. B yazdıktan sonra eğer doğruysa barışsever, bitişikse özet defterime barışsever olarak yazacağım. Yazım kuralları bölümündeki konu konu o sorulardan öğrenme özet defteriniz olacak. Orada o konunun altına barışsever bitişik yazılır. Örneğin gökdelen. Gökdelen bitişik mi ayrı mı bilmiyorum. Yanına soru işareti koydum. Ve daha sonra gökdeleni ben soruyu yazdım defterime ve o defterden tekrarladım. Şimdi ben çünkü gökdelen ayrı mı bitişik mi bilmiyorum. Emin değilim. O zaman bu soru işareti koydum. Şimdi ne dedik? Yanlış yaptığınız sorularda, boş bıraktığınız sorularda bilmediğiniz bilgiler var. Aynı zamanda emin olmadan yapmış olduğunuz doğru sorularda da bilmediğiniz bilgiler mevcut. Emin olmadan yapıyorsanız doğru yapsanız da bir önemi yok. Emin olarak doğru yapma, çünkü iki şık arasında kalıyorsunuz ve o iki şık her o soru karşınıza çıktı mı size bir kaygı oluşacak ve doğru yapıp yapmayacağınız belirli değil. Onun için emin olmuyorsanız yine soru işareti koyun, B yazın. Emin ol, emin olarak bilmeniz gerekiyor sorulardaki bilgileri. Bilmiyorsanız B yazın. Bilmediğiniz konusunda dürüst olun kendinize. Bilmiyorsanız, tam olarak bilmiyorsanız B yazın. Sonra da onu bir deftere yazın. Bu deftere yazma şeklinde ne olacak biliyor musunuz? Tüm soru bankaları konu anlatımlı kitap haline gelecek. Çünkü çoğu bilgi ne konu anlatımlı kitapta var ne derste anlatılıyor. Çoğu bilgi o sorunun testlerini çözerken öğreniyorsunuz. Onun için o sorulardaki bilgileri not almanız, özet defteri yapmanız gerekiyor bu bilgilerden.
Böyle yaptınız mı soru çözmeyi bırakacaksınız. Direkt sorulardan bilgi edinmeye konsantre olacaksınız. Ve soru bankası konu anlatımı kitaba dönecek ve mümkün olduğu kadar bilmediğiniz bilgiyi tespit etmek için soru çözeceksiniz. O bilgileri de tekrar tekrar yazıp tekrar tekrar tekrarladığınız için iyice kafanıza yerleşecek. Bir kere doğru yapmış olmayacaksınız. on kere yüz kere karşınıza geldim. Her geldiğinde doğru yapmış olacaksınız bu şekilde. Mesela yine obruk, dolin ve uvala neyde bulunur diyor. Soru işareti, bilmiyorum. Cevap neyse, cevap mesela kireç taşıysa kireç taşı diyeceğim ki obruk, dolin, uvala kireç taşında bulunur. Cevabı bilmiyorum. Bilmiyorsan soru işareti koy. Ve bu şekilde sorulardan bir özet defteri yap kendine. Bunu sorudan ayrı bir özet defteri yapabilirsiniz. Direkt sorular üzerinde çalışarak da yapabilirsiniz. Yani sorunun üzerine de yazabilirsiniz. Uvala, dolin şurada bulunur. Yani soruları kesip veya soruların fotoğrafını çekip onun üzerine de açıklama yazabilirsiniz. Sorularla konuşun. Sorulara açıklama yazın. Anlayacağınız şekilde. Doğrusunu, doğru bilgileri sorulardan öğrenmiş olacaksınız. Onun için doğru yapmanızın bir önemi yok. Bir kere doğru yapmak değil, her karşınıza çıktığı zaman doğru yapmak önemli olan. Bir diğer soruda da mesela troposferin özelliklerini soruyor. Troposferin özellikleri. Birinci öncül biliyor muyum bilmiyorum, soru işareti. İkinci öncül biliyor muyum bilmiyorum, B. Üçüncü öncül biliyorum. Dördüncü öncül soru işareti. Daha sonra diyeceğim ki mesela bir ile üç doğruysa diyeceğim ki atmosferin su buharının tamamına yakını burada bulunur. Nerede bulunur? Troposferde bulunur. Bunu yazacağım. Ve yaza yaza tekrar tekrar hep yazıp hep tekrarlayıp iyice beynime bunları, o bilgileri iyice zihnime yerleştirmiş olacağım. İkinci taktiğimizde çalışacak soru seansı. Yapamadığınız, boş bıraktığınız, emin olmadığınız soruları tekrarladığınız, o sorular üzerine uğraştığınız zaman aralığında çalışacak soru seansı diyoruz. Çalışacak soru seansı çok kritik. Çalışacak soru seansında aynı zamanda o gün içerisinde öğrendiğiniz dersleri de tekrar edeceksiniz. Ama onun dışında yapamadığınız, boş bıraktığınız sorulardaki soruları tekrar tekrar çalışacaksınız. O soruların üzerine gideceksiniz. O sorular iyice kafanıza yerleşecek kadar tekrarlayacaksınız. Soruları ikiye ayırın öncelikle. Çıkmış sorular ve iyi denemelerin soruları, normal test kitaplarındaki sorular diye. Önce soruları ikiye ayırıyoruz. Daha sonra da o soruları üçe ayıracaksınız. Ko- kolay, orta, zor diye. Zor olan sorularla en fazla uğraşacaksınız. Daha sonra o sorularla uğraşı uğraşı o zordan ortaya gelecek. Ortadan kolaya gelecek. En az vakti kolay soruları harcayacaksınız. O soruları tekrarlamış olacaksınız. Çalışacak seansında şu, şu da var. Ee, bildiğiniz bilgilerin yüzde sekseni ilk gün içerisinde zaten unutuluyor. Ya da ilk hafta içerisinde zaten birçoğu unutuluyor. Onun için çalışacak son seansı yaptığınızda sürekli bilginiz pik olacak. Sürekli düştükçe hafızanızdan daha iyi yerine oturmuş olacak o bilgiler. Üçüncü taktiğimiz soru atlama taktiği. Soru atlama taktiği çok kritik bir taktik. Şimdi tüm soruları çözmenize artık gerek yok. Bir konuyu bir iki kitaptan çözdükten sonra artık soruları seçerek çözeceksiniz. Sizin ne hangi soru zorlayacak, hangi soru korkutuyor, hangi soru zorlayacak, o soruları seçin ve sadece o soruları çözün. İyi bildiğiniz, güçlü olduğunuz, zaten yapabildiğiniz sorularla artık uğraşmayın.
Soru atlama taktiğinde iki çeşit soru atlama taktiğimiz var. İki tane uygulaması var soru atlama taktiğinin. Birinci uygulamasında daha demin de dediğim gibi soruları seçerek çözüyoruz. Sizi zorlayacak, korkutan soruları seç. Sadece onları çöz. Deneme mi çözüyorsun? Denemeyi bu şekilde çöz. Tüm soruları çözme. Sadece seni zorlayacak soruları seç ve o soruları çöz. Normal kitap mı çözüyorsun? Kitaptan soru, seni zorlayacak soruları seç ve o soruları çöz. Bunun tek istisnası çıkmış sorular ve haftada bir veya iki yapacağınız sınav ciddiyetindeki denemelerde tüm soruları çözeceksiniz elbette ki. Ama onun dışındaki tüm denemelerde tüm soruları çözerken, tüm kitapları çözerken bir, bir iki kitaptan bitirdikten sonra artık üçüncü, dördüncü, beşinci kitabı çözerken tüm soruları çözme. Zorlayacak soruları seç. Sadece o soruları çöz. Bugüne kadar yapamamış olduğun sorular, hata yapmış olduğun soruları tekrardan dön. O soruları tekrardan uğraş. O soruları tekrardan kafana yerleştirene kadar tekrarla. Soru atlama taktiğinde e, hem yeni kitap çözerken soru atlama taktiğini kullan, hem de Ç S S yaparken soru atlama taktiği kullan. Yani Ç S S yaparken tüm sorularla uğraşmana gerek yok. Seni zorlayacak soruları zaten ayırmıştık. O sorularla uğraş. Soru atlama taktiğinin ikinci uygulaması da şu şekilde oluyor. Deneme çözerken sınav ciddiyetinde ve tüm soruları çözdüğünüz denemede soru atlama taktiği soruları birden beşe doğru sınıflandırarak gerçekleşecek. birden beşe doğru, bir en kolay, beş en zor olacak şekilde tüm soruların yanına sayı yazıyorsunuz, zorluğunu. Daha sonra da o zorluk sıralaması sizin soruları birlik sorulardan başlayacaksınız, beşlik sorulara doğru gideceksiniz. Birlik sorular en kolay olanlar, en iyi yapabildiğiniz sorular ve böyle yaptığınız zaman düşmanın tüm düzeni bozuluyor. Sınavın tüm düzeni bozuluyor ve şevkiniz kırılmıyor. Çözdükçe motive oluyorsunuz ve maksimum nete ancak bu şekilde hızlı bir şekilde ulaşıyorsunuz. Çünkü en kolay, en rahat, en keklik soruları başta avlıyorsunuz. Ondan sonra sizi zorlayacak, yoracak sorularla uğraşıyorsunuz. Bir soru bir dakikaya geçti mi o soru birlik değil beşliktir veya dörtlüktür. O soru kolay bile görünse bir ya da birlik soruyu silin, dört ya da beş yazın. Onu en sona bırakın. Ve bunu yaptığınız zaman çok stratejik bir şekilde soruları çözmüş olacaksınız. Ve soruların ard arda zor, yorucu sorular geliyor ki şevkiniz kırılsın, moraliniz bozulsun. Ve psikolojik olarak size sınav harap ediyor, haşat ediyor. Bir diğer taktiğimiz de es verme taktiği. Es verme taktiğinde iki şekilde uygulaması var. Birinci es verme taktiği şu. Deneme çözüyorsun, sen ortalama doksan net yapıyorsun. O zaman senin deneme çözerkenki hedefin doksan tane neti yapmak olmalı ve kendine yirmi dört tane hata yapma imkanı tanımlamalısın. beş tane soru çıkmadı deneme çözerken hiç moralin bozulmasın. on tane çıkmadı moralin bozulmasın. on beş tane yirmi tane yapamadın çıktı, moralin bozulmayacak. Çünkü sen her türlü doğru yapacaksın. Sen her türlü yirmi dört tane hata yapma hakkına sahipsin. Yani bu es verme taktiği üzerinizdeki baskıyı ortadan kaldırıyor. Tüm soruları o sürede çözmek yerine yapabildiğin kadar maksimum neti yapmaya konsantre oluyorsun ve bunu yaparken zaten soruları önceliklendireceğin için bildik sorulardan zaten maksimum neti yapıyorsun. Aynı zamanda çok rahat bir şekilde soruları çözüyorsun. Çünkü mesela altmış net mi yapıyorsun? kırk elli soru yapamama hakkın var.
Matematikten hiç yapamadın, fenden yapamadın. Hiç problem değil. Senin ortalama netin kaçsa onu öncelikle yapmaya konsantre ol. Ondan sonra o yapamadığın matematik sorularına, fen sorularına tekrardan bakarsın. İkinci es verme taktiğimizin ikinci uygulaması da şu. Sınavda çıkan konular ve sorular belli. Son beş senede sorulan konular belli. O zaman önceliğimiz bu sınavda sorulmuş konuları gidermek olmalı. Ve bu konuları giderirken de yine o konunun içerisinde sorulan zorlayıcı e, kısımlar belli. Altın değerindeki ayrıntılar belli. Önceliğin bu ayrıntıları tespit etmek, o bilgileri gidermek olmalı. Zaten çoğu kişi konuları tamamlayamama sebepleri konunun on tane bilgi varsa dokuzunu biliyor, bir tanesini bilmiyor. O bir tane de zaten yapamadığı sorularda karşısına çıkıyor ve zorlayacak sorularda o sorular soruluyor. Önemli olan o bilgileri, o bildik bilgiyi giderip tamamlamak. on üzerinden on olarak konuları bilmek. Bu da es verme taktiğimizin ikinci şeyi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bu dört taktik ve bunun gibi yirmi bir taktik öğrenme ve çalışma üzerine Öğrenme Koç kitabında, on iki taktikte Sınav Koçu Ömer kitabında, Öğrenme Koçu kitabı öğrenme ve çalışma üzerine derin psikolojik bilgi barındıran ve yoğun araştırma barındıran bir kitap. Sınav Koçu Ömer kitabı ise daha, daha çok Y K S, K P S S için, L G S için gerekli taktikler üzerine videoların özetlenmiş hali kitaplarda.